Понял? И он такой Он после Егора приходит, такой, кто сидел на моих бутылках?
Sima diye bir yere geldim şimdi. Burası Hreşçatik'in hemen başında küçük bir market var. Bessarabia Market diye geçiyor. O marketin içerisinde küçük bir yer. Küçük bir craft beer dükkanı. Şurada yapmışlar. Tüm biralarını yazmışlar. Pek bir şey anlaşılmıyor ama biraz Kiril alfabesi öğrendiğim için okuyabiliyorum.
Я приехал домой, сел за поехал, нормально. Я кому, блядь, рассказываю, нахуй?
Litresi 100 grivnaymış. Yani litresi 30 lira, 35 lira filan. Ona göre siz bunu alıyorsunuz. Ben mesela şundan 0.20 aldım.
Блядь,
Bu 20 grivnaymış. Ne aldım? Burada bu arada Suma yazıyor. Yanlış okumuyorsam
Космос охуенный. Прям охуенный.
Suma yazıyor.
Он, а?
Bu Rusça tavuk demekmiş.
Он не такой горький, он более ароматный, понял?
Hatta burada tavuk resmi var.
Он на аромате. Жалко, что нет травы, блядь.
İçtiğim bira Cherry Milkshake IPA.
А травы не будет, Макс? А? Травы не будет?
Daha önce Türkiye'de bilmiyorum Milkshake IPA içtiniz mi bilmiyorum ama Milkshake IPA'lerde rengi çok bulanık olması gerekiyor.
А? Да нет.
Normal IPA'leri biliyorsunuz rengi biraz daha açık olabiliyor.
И пятый хуёво было. И пиво было нормально.
Koyu renkli IPA de olabiliyor ama bu Milkshake IPA'lerde genellikle süte benzer bir bulanık bir görüntünün olması gerekiyor.
Не Приезжай, заебал.
Amerika'da bunların denemelerini yapa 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 IPA'nin bir sürü alt formatını buldular ve sonunda bu tip Cherry Milkshake IPA gibi farklı farklı meyvelerden yapılmış Milkshake IPA'ler yapmaya başladılar.
Все, не будешь ни курить, ни пить сегодня. А, я понял. Там будет. Ты вечером сегодня потом пиво ляпнешь.
Bu da onlardan bir tanesi. Açıkçası buraya geldiğimde mekanı falan gördüğümde küçücük bir yer zaten burası.
И что, блядь? И шо
Çok fazla ümitli değildim. Bunlar kendi biralarını yapıyorlar. Orada hatta bira fıçıları da var. Mekanda çok yüksek ses var bu arada.
Ну, тут важная хуйня.
Millet sohbet ediyor. Umarım sesim geliyordur.
Максим всегда
Mekanı gördüm, ortamı gördüm. Pek fazla biralarda ümit olduğunu düşünmemiştim.
Он всегда сфоткает. Если ты сфоткаешься нормальным колбасом, ты хуй то узнаешь.
Yani beklentim çok düşüktü ama buraya gelen, önüme gelen bira gerçekten çok lezzetli.
Да, а тут что это?
Cherry Milkshake IPA isimli bu bira.
Ну, это что, назад в будущее?
Hatta ismini de şöyle okuyayım. Tsypa Beer firmasının ürettiği bira bence çok güzel. Untappd üzerinden 5 üzerinden 4 veya 4,5 verdiğimi hatırlıyorum. Emin değilim şu an kaç puan verdim ama kesinlikle 4'ten yüksek puan almayı hak eden bir bira bence bu. İçerisindeki
А тут ты вроде трезвый будешь ездить. Надо, ну, быть реалистом.
vişne çok belli.
Есть же школа по экстренному вождению.
Çok bitter bir bira değil ama vişneyle beraber farklı meyveler de geliyor.
Перед глазами, блядь, бутылку. Блядь, и пытаешься пьяным людям.
Belli belirsiz bir nar tadı da alıyorum ben bunun içerisinden. Ciddi bir acılığı yok. Hafif bir acılık hissettiriyor. Tabii IPA'nin olması gereken acılığı ama öyle çok ciddi bir acılık yok. Vişneyi de gözümüzün içine sokmamışlar. Yani vişne çok güzel. Hafif hafif geliyor. Rahatsız da etmiyor. Bence bir milkshake IPA için, Cherry Milkshake için bence oldukça güzel bir bira olmuş. Beğendim. 4, 5 üzerinden 4 ve üzeri bir puan hak ediyor.
Ну как, дядь? Ну, блядь, ну как,
Daha sonra Untappd'te arkadaşlarımın puanlarına baktım. Bu arada Untappd uygulamasını kullanıyor musunuz bilmiyorum ama tavsiye ediyorum hepinize, mutlaka kullanın.
Давай тебе 5000 евро скидки, блядь, и ты будешь ездить блядь, давай?
Girdiğimde arkadaşlarımın da 4 puan ve üzerinde verdiklerini gördüm. Gerçekten küçük bir nano brewery ama oldukça güzel bira yapıyorlar. Eğer Kiev'e gelirseniz bu Bessarabia Market, Araplar ne alakası var bilmiyorum da Bessarabia diye geçiyor ismi buranın. Şöyle küçük bir çarşı burası. İçinde karpuzlar, peynirler, kasaplar bulabileceğiniz, kasap et bulabileceğiniz bir küçük bir market yani. Bu tip şeyleri görürsünüz yurt dışında ama burada küçük bir craft bira dükkanı olacağını hiç düşünmemiştim. Beni çok şaşırttı. Garson arkadaş çok muhabbetli, bayağı sohbet ettik ama bir ikram bile gelmedi nedense. Ben bu kadar konuştuktan sonra bana mutlaka bir ikram bira gelir. Bilmiyorum, çok ucuz diye gelmedi herhalde bira. Benim sevdiğim bir şey de şu. Gerçekten tadım yapmak istiyorsanız bu 0.20, 0.30 gibi rakamlar çok önemli. Çünkü bazı yerlere gidiyorsunuz, adam direkt çat diye önünüze koyuyor 0.5'lik yani büyük boy birayı. Onu içemiyorsunuz. İçtiğiniz zaman şişiyorsunuz. Farklı türleri içemiyorsunuz. Bu yönden burayı çok beğendim ben. Burada oturuyorum. Birkaç bira daha burada deneyeceğim. Onları da paylaşmak istiyorum. Arkadaş bu birayı ben çok beğenmiyorum dedi ama bence çok güzel bir bira. Eğer milkshake IPA içiyorsanız meyveli, cherry gibi yani vişne gibi türleri eğer seviyorsanız ben oldukça güzel bir bira yapmışlar. Beni şaşırttılar. Mekanı bir daha göstereyim. Yani böyle bir mekanda Cherry Milkshake IPA, alkol oranı %5.9, IBU 31. Yani IBU da aslında çok yüksek değil. Rahatsız etmiyor ama çok hafif bir bitter tat veriyor. Sizin canınızı sıkmıyor. Yani bu bira içerken sıkıcı bir hal vermiyor size bira. Onun için eğer Bessarabia Market Hreşçatyk'te gelirseniz mutlaka buraya uğrayın. Birkaç tür bira için. Bu arada fiyatları da söyleyeyim. 1 litre bira 100 grivna, yaklaşık şu anki kurla 34 lira falan yapıyor. Ben 20'lik birkaç tane deneyeceğim. Onları paylaşacağım. Farklı türleri paylaşmak istiyorum bilhassa. Türkiye'deki şişeleri görüyorsunuz genellikle. Pilsen, buğday birası, IPA ama bir milkshake IPA'yı Türkiye'de göremezsiniz kolay kolay. Bir de milkshake IPA'nin cherry türü, yani daha güzel bir fruit beer gibi, yani meyveli bira gibi aslında. Görüntüsü, rengi bana Goze'yi hatırlattı. Yani rengi Goze gibi. Bence oldukça güzel bir bira. Mutlaka gelin. Mutlaka bu tip alt türleri deneyin.